Buraya ilk defa geldim. Türkülere de konu olan Ağasar Deresi'ni çok görmek istedik. Bu yüzden burayı ziyaret ettik bugün. Çok beğendik. Tekrar geliriz mutlaka. Buradan bir patika yol var. Yürüyerek oraya kadar çıkabildik. Çok güzel bir manzarası var. Gelmelerini tavsiye ediyorum herkese. Merkezden ulaşımı çok kolay. Bu sebeple kolaylıkla gelinebilir. Hafta sonu ailecek de gelinebilir. Burada piknik vesaire de yapılabilir.
Ben Giresun'un Görele ilçesinden geliyorum. Biz şu anda zaten Acısu'dan piknik alanından geliyoruz. Acısu'yu meşhurdur buranın. İşte Ağasar Deresi'ni meşhur dere. Buranın sanatçıları hep bunun türküsünü yapar. Ağasar dereleri işte karışıyor dereme, yarım senin yüzünden kaldıma ben vereme. Bu şekilde türküleri de var. Ben herkese tavsiye ederim. Buradaki her şey doğaldır. Karadeniz'in her şeyi güzeldir. Dört mevsimi biz burada yaşıyoruz.
Evet, gezmeye geldik. Acısu'ya geldik, Şalpazarı'na öyle gezmeye geldik ailemle. Çok beğendik. Yukarıda bir taş köprü var galiba. Oraya da şimdi birazdan gideceğiz gezmeye. Kesinlikle buraya gelip gezmeleri gerekiyor. Yani Karadeniz'in çok güzel yerleri var. Burası da çok güzel bir yer. Öyle tavsiye ederim.